Merhabalar değerli dostlarım. Bugünkü sohbetimin özü insanların ruhuyla, gönlüyle ve gönül gözleriyle ilgili bir konu işlemektir. İnsanlar yeryüzünde var olan birçok canlı türünden birisidir. Öyle canlılar ki biri olmadan diğerinin var olma şansı da yoktur. İster doğa diyelim, ister ilahi güç diyelim, her iki farklı görüşü de dikkate alırsak, her ikisine de uyan bir düzenin kurulmuş olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Sonuçta yer kürede, hatta evrende muazzam bir sistem kurulmuş ve tüm varlıklar bu sistem üzerinde muazzam bir şekilde çalışmaktadırlar. Hatta sistemin birisi ufacık bir arıza verdiğinde inanılmaz sonuçlar ortaya çıkıyor. Buradan da anlayacağımız şu olmalı. Bu kurulmuş sistematiğin özünü değiştirmeden yaşam kalitemizi yükseltmek için neler yapabiliriz? Onu planlamamız ve ona göre davranışlar geliştirmemiz gerekir diye düşünüyorum. İnsanların yaşamı iki temel kurguyla sürmektedir. Birisi maneviyat, diğeri ise maddiyattır. Şöyle bir düşündüğümüzde insanlığın her ikisine de gereksinimi olduğunu görebiliyoruz. Manevi kısmında inançlarımız var. Hani o görmeden ama hissederek yaşadığımız o güçler işte maneviyatımızın ta kendisidir. Örneğin Tanrı'ya inanç. Tanrı'nın varlığını hissederiz. Ona inanırız. Hangi dinden olursak olalım fark etmiyor. Yeryüzündeki ya da evrendeki olup bitenin Tanrı gücüyle gerçekleştiğinde hemfikir olunur. Bu inancın bir kısmı da yine maddiyatla ilişkilendirilmiştir. Zekat vermek gibi. Senin Tanrın benim Tanrım denmez. Herkes aynı hisle bakar ve kutsiyeti sorgulanmaz. Demek ki Tanrı inancı maneviyatın özünü oluşturuyor. Bir başka örnek daha verebiliriz. Aşk, sevgi gibi manevi kavramlar da özelinde maddiyat değildir. Hissedilir, yaşanmaya başlanınca maddiyatla bütünleşir. Demek ki maneviyat ve maddiyat birbirini tamamlayan iki kavramdır.
Şimdi maddiyata bakalım. Maddiyatın özü maddedir. Yani gözle görülen, elle tutulan ve hissedilen bir varlıktır. Zaten bilimsel gelişmelerin özü de maddeye dayanak değil midir? O halde bilimden, fenden, teknolojiden ve insanoğlunun gereksinim duyduğu her şeyden uzak kalamayız. Çünkü onlarla varız. Hele hele şu mikroorganizmalar savaşlarının yaşandığı yerkürede şu anda en çok gereksinim duyduğumuz şey bilim değil midir? Bilimden uzak kalmadan büyük bir inanç ve özveriyle yapılan çalışmalar, yani maddeyle maneviyatın birleştiği anda başarılar kaçınılmaz oluyor. Yakında bir bayram yaşadık. Buruk, kırık, üzgün, boş alanlar, belki bir kısmı yapmacık davranışlar. Oysa ki yüzyıllık bir birikimin gücünü bu şekilde mi kutlamalıydık? Tabii ki değil. Ama işte burada da yine maneviyat devreye giriyor. Diyebiliyoruz ki her ne kadar maddi varlıklardan uzak kalmış olsak da manevi gücümüzle bağlı olduğumuz aşkla, yok olmayacak sevginin gücüyle dolu dolu bir yaşam, bayram yaşamaya gayret ediyoruz. Yine korona belasından dolayı manevi inançların bile rahatça yapılamıyor. Manevi inançlarını bile rahatça yapamıyor insanlar. Camilerimiz kapalı, Kabe kapalı, önceki gibi açık iftar sofraları kurulamayacak belki ama insanlar inançlarını yaşamayacaklar mı? Maneviyatları son mu buldu? Tabii ki hayır. Elbette öncekilerden daha çok inançla yapılacaklar. Ama istediklerini. Bundan şunu anlıyoruz ki maneviyatlar genellikle insanların içlerinde olmalı. Vicdanlarında yaşanmalı. Zaten öyle de oluyor. Gerçek inanç sahipleri gösterişlerden uzak, özellerinde gerçekleştiriyorlar bu gibi manevi duygularını. Maddi işleyişi de birazcık irdeleyelim istiyorum. Maddi olgular ve olaylar vicdanlarda, kalplerde yaşandığı gibi açık olmak zorundadır. Çünkü gelişmeler anlık durumlarla ilgili olabiliyor ve insanlığın genelini ilgilendiriyor. Örneğin dünyanın gözü kulağı şu anda herhangi bir ülkeden gelecek aşı ya da ilacın haberine çevrilmiştir. Bunun içeride saklanabilmesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Muhakkak ki olamaz. Her ne kadar her şeyden uzak kalırsak kalalım, her ne kadar canlı, Yaşayamasak da yaşayamayalım, birçok şey gönlümüze yer etmiştir. Asırlar geçse de silinmeyecek bir yere yerleşmiştir. Mesela bir ülkenin kurucusunu düşünelim. 100 yıllık bir geçmişi olmasına rağmen Mustafa Kemal Atatürk izini ve adını gönlüne kazımış bir ulusun bu kavramı sonlandırması beklenebilir mi? Tabii ki beklenemez. Milli egemenliğin hissiyatı ile hem manevi hem maddi yerini asla terk etmeyecektir. Mustafa Kemal Atatürk ne demişti? Benim naciz vücudum bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Yani sonsuza dek yaşayacaktır. Demek ki bazı şeyler gönüllere kazındı mı onun yok olma şansı asla ve asla olmuyor. Olsun sevgili dostlar. Meydanlar boş olsun. Alanlarda kimseler olmasın. Evlerimizde yalnız kalalım. Ama gönüllerimiz dolu olsun. İnançlarımız yok olmasın. İnanarak var olmanın, bir var olmanın, dayanışmanın ve yardımlaşmanın önünü açalım. Kalplerimizi sevgiyle, aşkla dolduralım. Gönüllerimiz dolu olsun. Bu da bize yeter. Hoşça kalın sevgili.